Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz 250 bin liraya 2021 yılının Ekim ayı itibariyle hangi otomobiller alınır? Bu listede yaklaşık 14 tane otomatik şanzıman otomobil olacak. Eğer benim bugün 2021 yılının son çeyreğinde 250 bin lira param olsaydı alacağım 14 otomobil sıraladım. Yine tekrar söylüyorum, bu benim kendi listem. Şahsım adına alacağım otomobilleri sayıyorum. Bu listenin dışında binlerce otomobil satın alabilirsiniz 250 bin liraya. Ama ben olsaydım bugün bir otomobil gazetecisi olarak olabildiysek hala eğer alırım dediğim bu 14 aracı sizle paylaşacağım. Buradaki benim önceliğim esasında sıfır otomobiller. Bunun ardından en fazla 3 yaşına ve en fazla 50 bin kilometreye gelmiş ve kesinlikle 250 bin lira veriyorsam otomatik şanzımanlı otomobiller tercih edeceğimi söyleyerek başlamak istiyorum ve listenin ilk otomobilini söylüyorum. İlk otomobilimiz Honda Civic arkadaşlar. Civic'in FC5 kasa kodlu versiyonu, yani 2016 yılı itibariyle üretime başlanan, hala daha da güncelde üretilen kasasından bahsediyorum. Bunun özellikle 2020, 2019 ve 2021 makyajlı versiyonlarının piyasası inanılmaz derecede değişken ama nadir de olsa 255-258 bin lira civarına 2019-20 civarında bulabiliyorsunuz. Daha düşük makyajsız versiyonlarını alacaksanız makyajların Elegance donanım paketlerinde LED farlar, büyük ekran gibi, hayalet ekran gibi detayların olduğunu söyleyeyim. Makyajsızlarda Executive almanız gerekiyor ki aynı donanımları 3 aşağı 5 yukarı alabilirsiniz. Tabi en dolu versiyonda Elegance'a göre birkaç farklılık daha var, deri koltuk gibi, ama çok ciddi farklar yok. Ciddi farklar makyajla beraber kapatılmıştı. Yani burada birazcık piyasayı kollayıp uygun maliyetli bir araba 250 bantlarını, 250-255 bantlarını alabilirseniz daha avantajlı olur. Ama götürüp de bence bir Honda Civic'e 280-290 bin lira para bugün bağlamayın. Yine Honda'dan devam edelim. Honda'nın City modelini satın alabiliyorsunuz. Honda City 2021 yılında geldi. 1.5 litrelik güzel güç üreten bir motoru var. CVT bir şanzımanı var. Biz de İzmir'de Honda City'nin bir videosunu yapmıştık İzmir Teraki'de. Çok güzel bir video çıkmıştı ortaya. Hem kadın gözüyle hem de yol performansıyla benim gözümle aracı size anlatmıştım arkadaşlar. Honda City sıfır olarak alabileceğiniz, yani yeni, kafanız rahat, jelatinlerini sizin sökeceğiniz, içerisi yeterli genişlikte olan bir araba. Yine söylüyorum, ben C segment otomobilleri daha çok tercih ederim ama City C'ye yakın boyutta ve yol tutuş performansına sahip bir otomobil olduğu için bu otomobilde sıfır almak isteyenler için tavsiye ederim. Ama onda da yine en dolu donanım paketini tavsiye ederim. Bu arada yani City 250 bin liraya alınacak bir araba değil, onu söyleyeyim. 230 civarını alırsanız City alın. 250'ye çıkıyorsanız zaten kesinlikle Civic alın. Hani onun denk geldiği yerde 230 bantlarına Civic'in 2016 modelleri falan geliyor. O ikisi arasında kıyaslama yaparsam City diyorum. Yine Fransız rakiplerimizden devam edelim. Renault'un 1.3 litrelik TC motora sahip Megane versiyonunu tavsiye ederim. Bu Renault Megane'ın hatchback olan versiyonun yalıtımı sedana göre bir tık daha iyi arkadaşlar. O yüzden alabiliyorsanız hatchback tavsiye ederim. Bagajı da küçük değil ama alamıyorsanız sedan da olur. Özellikle Touch donanım paketi ve üzerine bakın. Çünkü Joy aldığınız zaman anahtarsız giriş çalıştırma gibi sizi şımartacak detaylar gelmiyor. Benzer yani 5-10 bin lira üzerine para vererek Touch alabiliyorsanız kesinlikle Taç donanım paketini almanızı tavsiye ederim. Seat Leon var sırada. Leon'un 1.5 litrelik TSI motorlu ve stil donanım paketli versiyonunu tavsiye ederim. Yani son Leon değil de bir önceki Leon, 2020 model ve 2019 model Leon'ların 1.5 litrelik sadece FR ve Excellence donanımları yok. Bir de stil adında bir donanımı var. Bu donanımda işte yine park sensörü, hız sabitleme, Bluetooth telefon gibi, elektrikli el freni gibi birçok detay var arkadaşlar. Aslında boş bir araba değil. Doğal olarak bu stil versiyonunu da tavsiye edebileceğinizi söylemem gerekiyor. Eğer sportif bir otomobil olsun, biraz da performanslı olsun diyorsanız stil alıp bir takım jant atıp spor bir otomobile binebilirsiniz. Ben bu otomobili tavsiye ediyorum. Listenin binek otomobil olarak son üyesi Volkswagen Polo. Polo'nun makyajlanan versiyonunu, 2021 yılında gelen makyajlanan versiyonunun üst donanım paketlerini satın alabilirsiniz arkadaşlar. Polo'yu aslında hani B seçmeye baktığımız zaman birçok araba var ama bu listeye Polo'yu dahil etmemin sebebi küçük otomobil ve sıfır otomobil istiyorsanız değer kaybı en az yaşanan otomobil aslında o segmentte Polo ve konfor yol tutuş eğrisinde de C'lere yakın bir seyir gösteriyor bize. Genişlik anlamında da gayet iyi. O yüzden bir tık büyük olsun ama çok da büyük olmasın diyorsanız Polo sizin için avantajlı bir otomobil. Onun 1 litre TSI ve DSG şanzımanlı dolu paketini tavsiye ediyorum. Gelelim şimdi SUV modellere. Hepimiz soruyoruz SUV olarak ne alalım, SUV olarak ne alalım? SUV olarak alacağım ilk arabalardan bir tanesi Citroen C3 Aircross. Ama C3 Aircross'un cam tavanlı ve dolu versiyonu, özellikle Shine versiyonunu bulabiliyorsanız satın alın arkadaşlar. Gerçekten de süspansiyon konforuyla gayet iyi, koltukları rahat, içi geniş, cam tavanla inanılmaz ferah hissettiren bir otomobil. Üzerindeki motor da 1.2 litrelik turbo benzinli. Gayet iyi bir performansı var. Tabi isterseniz 1.5 dizelini de alabiliyorsunuz. O da ciddi manada az yakıyor. Şanzımanı tork konvertörü tam otomatik ve bence ülkemizdeki birçok ailenin kullanımına yetecek bir otomobil. Hakikaten donanım olarak bariz şekilde ön plana çıkan bir araba bu fiyat bandında. Bir diğer otomobilimiz Hyundai Bayon arkadaşlar. Bayon'u tabi liste fiyatı şu an 225-229 bin lira civarında ama dışarıda 245 lira falan satıyorlar. Bayon'a kesinlikle o kadar para vermeyin. Maksimum 230 bin liraya bir Bayon satın alabilirsiniz. Eğer 1.4 litrelik atmosferik beslemeli bir motorunu alacaksanız ki Bayon'un ben bir videosunu yaptım. Dün yüklemiştim bu videoyu da. Orada 1.4 litreliğin 6 ileri şanzımanla performansını gösterdim. Şimdi 1 litrelikleri gelecek yine vergi diliminin altında. Eğer 1 litrelik bir Bayon düşünürseniz alabilirsiniz. Hani 1.4'te de çok performans beklentiniz yoksa dediğim gibi 230'u çok aşmayacak şekilde satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bayon'da ambiyans aydınlatmalar, kablosuz şarj, sunroof, 17 inç jant gibi birçok özellik var ve en büyük özelliği de artık 2021 model ve sıfır bir otomobil olması. Yine aynı grupta Hyundai Kona tavsiye edebilirim. Kona'nın 1 litrelik 3 silindirli 120 beygir stil donanım paketleri var arkadaşlar. Bu stil donanım paketi yeterli bir donanım paketi. Dışarıdan bakınca birazcık zayıf duruyor, kötü duruyor ama gerçekten de hani baktığımız zaman yol tutuş eğrisi, hacmi, işte yalıtım seviyesi gayet iyi bir araba aslında Kona. Şunu görüyoruz ki aslında Hyundai grubu, Renault grubu veya yerli üretim otomobiller olmasa 250 bin liraya yeni bir otomobil pek fazla alamıyoruz arkadaşlar. O yüzden yerli otomobiller ve bu tarz otomobiller bizim ülkemizde bizim alım gücümüze daha çok hitap eden otomobiller. Bu listede, diğer listelerde bize bunu gösteriyor.
Şimdi Hyundai Kona'nın şöyle bir özelliği var. 1 litrelik 3 silindirli 120 beygirlik motorla geliyor. 7 ileri DCT çift kavramalı şanzımanı var. Yani otomatik turbo benzinli. Hacim olarak ve iz genişliği olarak gayet güzel bir araba. Yol tutuşu da gayet iyi. Kona'yla 1.6 dizel versiyonuyla bir Dortmund Airport yolu yapmıştık geçtiğimiz aylarda. Ve orada size ne kadar güzel yol tuttuğunu göstermiştim. Kona süspansiyon sistemi olarak da aslında fiyat skalasında bulunmayacak bir araba. Kona'nın yerine tabii şimdi Bayon getirdiler. Bayon'u 1.4 litre motorla biraz daha işte LPG için getirmiş olabilirler ülkemize. Biraz altına konumlandırıyorlar ama Kona'nın bir de şöyle bir dezavantajı vardı. Üst donanım paketlerinde onlar beğeniliyordu. Biraz pahalı kalıyordu. O yüzden Bayon'u getirdiler. Şimdi onun yerine Kona'nın son çıkan o stil donanım paketlerini satın alabilirsiniz. Bu bence Bayon'dan da daha çok memnun edecek bir arabadır sizi arkadaşlar ve bu fiyat bandına bulabiliyorsunuz. Yine aynı grubun otomobillerine devam edelim. Kia Stonic 1 litre turbosunun 2018-2019'larını alabiliyorsunuz arkadaşlar. Deri koltuk falan böyle güzel güzel donanımlarla satın alabiliyorsunuz. Çok büyük de değil, çok küçük de değil ama dolusunun tipi çok güzel duruyor ve yol tutuşu olarak da gayet iyi bir araba. Ben bu otomobili tavsiye ederim veya 2020-21 istiyorsanız 1.4 atmosferik versiyonunu alabilirsiniz. Bu otomobilin de Stonic'in de yine 1.4 Cool versiyonu, yani en ucuz Stonic'in bir videosu vardı kanalda. Şimdi gelelim C SUV'lara arkadaşlar. Görüyorsunuz ben zaman zaman C sedanlar yerine B SUV'lar geliyor diyorum. İtiraz ediyorsunuz ama fiyat olarak da aslında B SUV'lar C sedanlarla aynı. Peki C SUV almak istersek ne alabiliriz? Nissan Qashqai'nin J11 kasa kodlu bendeki olan Qashqai'nin 2017-18 1.2 Xtronic versiyonunu alabilirsiniz. Bu 1.2 Xtronic aslında güzel bir motor. Fena gitmiyor. Performansı yeterli. Dolu da bir araba alabiliyorsunuz aslında 260 bantlarını özellikle. Hani böyle bakınca göz dolduruyor. Xtronic şanzımanın kronik problemleri var. Bunları iyi araştırmanızı tavsiye ederim. Bir de 1.2 turbo motorda yağ yakma problemi olabiliyor. Hepsinde olmasa da bu dipnotu düştükten sonra devam etmek istiyorum. Çünkü tavsiyelerde bulunuyoruz ama bazı önemli şeyleri de söylemem gerekiyor. Onları da söylemiş olayım. Seat Arona modelini alabiliyorsunuz arkadaşlar. Arona'nın 1 litrelik işte o 110-115 beygirlik motorunu alabiliyorsunuz. Bu motorla beraber Arona gerçekten güzel gidiyor. Biz de bu otomobille ciddi bir yol testi yapmıştık ve 200 kilometrenin üzerinde seyretmiştik arabayla. Nasıl gidiyor, nasıl yol tutuyor bunu size göstermiştik. Hatta ufak bir köpek maceramız olmuştu. Orada da ani manevralarını görme şansımız olmuştu. O videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Bu otomobil gerçekten baktığımız zaman dışarıdan küçük olup da en yakışıklı olan araba. Ama tabii bir detayı, birkaç tane detay var. Birincisi küçük olması, bir diğeri de otomobilin iç kalite olarak bir tık zayıf olması arkadaşlar. Onun dışında hiçbir problemi yok ki zaten B SUV'ların tamamı da böyle. Ama eğer Arona'nın Excellence donanım paketini alırsanız deri dekorlu ön dashboardunuz, işte deri direksiyonunuz, ön arka park sensörünüz, geri görüş kameranız veya 2021 yılında Steel Plus donanımları çıkmıştı. Çarpışma önleme falan var. Donanım olarak da gayet güzel bir araba. Ben kesinlikle o otomobilde tavsiye ederim. Sizi memnun edecektir. Son önerime gelecek olursak burada da bugün sabah yüklemiş olduğum Kia Sportage ve onun kardeşi olan Hyundai Tucson'u tavsiye ederim. Şöyle 2017-2018 modellerde 1.6 GDI motoru ve 6 ileri tam otomatik şanzımanla birlikte Bu otomobilleri dolu dolu satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Biraz daha bizim alana ihtiyacımız var, biraz da yerden yüksek bir otomobil binmek istiyoruz diyorsanız yine Hyundai ve Kia grubu her fiyat skalasında olduğu gibi burada da kapımızı çalıyor ve diyor ki ben buradayım. Bu iki otomobil de gerçekten güzel, çok ciddi kronik problemleri olmayan ve sizi rahat ettirecek otomobiller. İşte bu listede siz de yine yeni, başınıza sorun sıkıntı açmayacak, sizi memnun edecek, aldığınız zaman nereden aldım ya ben bu arabayı demeyeceğiniz 14 otomobil sıraladım. Umarım bu videolar iyi gidiyordur. İyi gittiğini görüyorum çünkü çok fazla talep ve çok fazla izlenme görüyorum bu videolarda. İnşallah sizin için faydalı ve yol gösterici oluyordur arkadaşlar. İlerleyen dönemlerde daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videonun altına yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.